Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin itikafı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kadir gecesine denk getirme düşüncesiyle Ramazan ayının ikinci onuncu günlerinde itikafa giriyordu. Ancak Kadir gecesinin Ramazan'ın son günlerinde olduğu bildirilince son on gün itikafa girmeye başladı. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh'ın şöyle söylediği nakledilmiştir. Biz Resulullah ile Ramazan'ın ikinci on gününde itikafa girdik. Resulullah yirminci günün sabahında itikaftan çıktı. Bize bir hutbe okudu ve buyurdu ki, bana Kadir gecesi gösterilmişti. Sonra unutturuldu. Siz onu son on günün tek günlerinde arayın. Yine bana suyun ve çamurun üzerine secde ettiğim gösterilmişti. Kim Resulullah ile birlikte itikafa girmiş idiyse tekrar itikafına dönsün. Ebu Said yine diyor ki, tekrar itikafa girdik. O sırada gökte ufak bir bulut parçası dahi yoktu. Sonra bir bulut geldi. Yağmur yağdı. Mescidin tavanı aktı, mescidin çatısı hurma dallarındandı. Kamet getirildi. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin su ve çamurlar içerisine secde ettiğini gördüm. Öyle ki onun alnında çamur izleri gördüm. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin haber verdiği gerçekleşmiştir. Bu da peygamberlik alametlerindendir. Ayşe radıyallahu anha rivayet ettiği hadisi şerifte belirtildiği gibi Resulullah daha sonra itikafı son on günde yapmayı sürdürdü. Ayşe radıyallahu anha, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın son on gününde itikafa girerdi. Allah Celle Celaluhu onun ruhunu teslim aldıktan sonra eşleri itikafa devam ettiler. Vefat ettiği son yıl Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yirmi gün itikafta kaldı. Yani Ramazan ayının ortasından ve sonundan onar gün olmak üzere toplam yirmi gün. Bunun nedeni şu sebeplere dayanmaktadır. bir. Cebrail aleyhisselam, Kur'an-ı Kerim'i Peygamber aleyhisselama o senede iki kere arz etmiştir. Kur'an-ı Kerim'i baştan sona iki defa gözden geçirebilmeleri için yirmi gün itikafta kalması uygun olmuştur. iki. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ecelinin yaklaştığını anladığından dolayı Allah'ın beğenisini kazanacak salih amel ve ibadetleri bolca yapmak istemiştir. Nitekim Yüce Rabbimiz Nasr suresini indirdiğinde de bunu anlamıştı. Allah'ın yardımı ve fethi, Mekke fethi geldiğinde ve insanların bölük bölük Allah'ın dinine girdiğini gördüğünde Rabbine hamd ederek tesbihte bulun ve ondan bağışlanma dile. Çünkü O tövbeleri çok kabul edendir. Nasr suresi birinci ve üçüncü ayet mealleri. Allah Celle Celaluhu elçisine ömrünün sonlarında ibadet ve istiğfarı arttırmasını emretmişti. Bundan dolayı sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem rükû ve secde sırasında çokça Allah'ım seni noksanlıktan tenzih eder, sana hamd ederim derdi.
üç. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu kendisine oruç tutmak, insanlara dini öğretmek ve cihad etmek gibi salih ameller işlemeye muvaffak kıldığı ve kendisine Kur'an'ı indirerek şerefini yükselttiği ve benzeri nimetler verdiği için bir anlamda Allah'a şükretme düşüncesiyle yapmıştır. Allah daha iyisini bilir. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vefat ettiği senede yirmi gün itikafta kalmasının en etkin sebepleri bunlardır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem itikaf mahalline güneş batmadan girerdi. Örneğin ayın ortasında itikafa girmeyi arzu ederse on birinci günü gecesi güneş batmadan itikaf mahalline girerdi. Eğer son on güne itikaf yapacaksa o zaman yirmi birinci günü gecesi güneş batmadan itikafa girerdi. Sahih-i Müslim'de sabah namazını kılıp itikafa girdiği şeklindeki rivayetten anlaşılması gereken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin mescid içinde itikaf için belirlediği özel alana geçmesidir. Sahih-i Müslim'in rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem itikaf için özel olarak ayrılmış yerde mescidin en gerisinde kubbenin altında itikafa giriyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mescitte itikaftayken başını Ayşe radıyallahu anha uzatırdı. O da bulunduğu odasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin saçlarını yıkardı ve tarardı. Ahmet bin Hanbel'in müsnedinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Ayşe radıyallahu anh'ın kapısının eşiğine çömelerek başını dışarı çıkarttığı ve Hazreti Ayşe'nin de bakımını yaptığı nakledilir. Bu itikaf yapan kişinin itikaf mahallinden dışarıya el, ayak, baş gibi bazı azalarını çıkarabileceğine, bunda bir sakınca olmadığına bir delildir. Hayızlı olan kişinin de el, ayak gibi azalarını mescide sokmasında bir sakınca yoktur. Çünkü bu mescide girmek değildir. Bu hadisi şeriften anlaşılan bir diğer husus, itikafa girenin temizlenmesi, güzel kokular sürmesi, başını yıkaması, taraması mümkündür. Buhari ve Müslim'in Ayşe radıyallahu anhadan rivayet ettiğine göre Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin başından şöyle bir olay geçmiştir. Ayşe radıyallahu anha olayı şöyle anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem itikaf etmek istediğinde sabah namazını kılar ve gireceği yere girerdi. Bir defa Ramazan'ın son on gününde itikafa girmek istedi ve emretti de kendisi için mescitte çadır kuruldu. Hanımlarından Hafsa da kendisi için çadır kurulmasını emretti. Hafsa'nın çadırını görünce Zeynep de çadır kurulmasını emretti. Onun için de bir çadır kuruldu. Bütün bunları Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem görünce, bu yaptığınız şeyin ibadet ve kullukla ilgisi var mı? O yıl Ramazan'da bu hareketlere kızıp itikafa girmedi ve Şevval ayının on gününde itikafa girdi. Bu yaptığınız şeyin ibadet ve kullukla ilgisi var mı? Sözü ile bunu hayır, iyilik murad ettiğiniz için mi yapıyorsunuz, yoksa kıskançlıktan ve Allah'ın Resulüne yakın olma isteğinizden mi demek istemiştir. Anlaşılan o yıl Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem itikafa bayramdan sonra başlamıştır. Yani Şevval'in ikinci günü itikafa girmiş, bir ihtimalle bayram günü başlamış da olabilir. Eğer bayram günü itikafa girmişse itikaf ibadeti için oruç şart koşulamaz demektir.
Zira bayram günü oruç tutulmaz. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin eşi Safiye bir gün Resulullah'ı Ramazan'ın son on gününde itikaftayken ziyaret eder. Onunla bir süre konuşurlar. Sonra Safiye çıkarken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onu kapıya kadar uğurlar. Bu esnada Ensardan iki kişi yoldan geçerken Resulullah ile karşılaşır ve Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme selam verirler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlara ağır gidin, o Huyey'in kızı Safiye'dir buyurdu. O iki adam Subhanallah, Ya Resulallah dediler. Hazreti Peygamber de onlara şöyle dedi. Şeytan insanın vücudunda kanın dolaştığı gibi dolaşır. Bundan dolayı kalbinize bir şey veya şer atmasından korktum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ensardan olan bu iki sahabenin imanları üzerine titremesi, şeytanın kalplerine vesvese sokarak onları Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında olumsuz düşünmelerine yol açar, böylece küfre girerler diye endişelenmesinden kaynaklanmaktadır. Bundan dolayı onlara bir açıklama yapma gereği duymuştur. Yanındaki kişinin eşi Safiye olduğunu söylemiştir. Böylece şüphe etmelerinin yolunu tıkamış, onları olumsuz düşünmekten alıkoymuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem itikaftayken yaşadığı bu olayda detaylı incelemeyi gerektiren çok önemli derslerin olduğunu düşünüyoruz. Ancak konumuzun özünden koparız endişesinden dolayı bu kadarı ile yetindik.